Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Aziz kardeşlerim, yeni bir programla yeniden sizlerleyiz. Bu programda da her programda yaptığımız gibi iki eser takdim edeceğim. Bunların birincisi Naşit Tutar tarafından kaleme alınan Akaid Dersleri. İkincisi de Şeyh Uğur'un kaleme aldığı Düşünce ve Pratikte İslami Hareket isimli çalışmalar olacak. Hemen birinci eserimizin künyesiyle başlayalım. Kitabın adı Akaid Dersleri bir iki, yazarı Naşit Tutar, türü Akaid, konusu akaide ilişkin konular, yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı iki bin on sekiz. Bu arada bu eser şimdiye kadar dört baskı yaptı. Basım yeri de İstanbul. Kitabın künyesi özetle böyle. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Şimdi buna bakalım. İki kitap olarak hazırlanan yetişkinler için konularla akaid dersleri on ünite ve elli altı dersten oluşmaktadır. Benzer ve birbirini bütünleyici konular aynı ünite içinde yer almakta ve bu konular derslere ayrılarak izah edilmektedir. Her üniteye girişte ünitenin amaçları başlığı altında ünitenin kısa bir portresi çıkarılmakta ve ünite bitirildiğinde öğrenilecek konular listelenmektedir. Yazar bu yöntemle okuyucuyu üniteye başlamadan önce bilgilendirmekte ve öğrenmesi gereken konular için motive etmektedir. Her dersin sonuna konudan çıkarılacak dersler bölümünün eklenmesiyle konunun günümüze ve pratik hayatımıza bakan yönleri gözler önüne serilmektedir. Bununla birlikte her dersin sonuna konuyla ilgili sorular başlığı altında sorular sorulmakta. Böylece okuyucunun konuyu ne kadar anladığını test etme fırsatı elde etmesi amaçlanmaktadır. Kitabın içeriği e, özetle böyle. Peki bu kitap neden okunmalı? Bu kitabı okuduğumuzda bize ne kazandıracak? Şimdi buna bakalım. Malumunuz günümüzde kendisini İslam'a nispet eden Müslümanların büyük çoğunluğu özellikle akidevi konularda büyük bir cehalet yaşamaktadırlar. Bu cehaletin bir sonucu olarak siyak ve sibakına veya nuzul sebebine bakmadan birkaç ayeti ya da birkaç hadisi İslam'ın tamamı olarak gören ve diğer Müslümanları tekfir eden gruplar türemektedir. Özellikle son yıllarda Orta Doğu coğrafyası başta olmak üzere bütün İslam coğrafyasında akide temelinde çatışmalar yaşanmaktadır. Bu çatışmalar yüzünden ümmet derin ayrışmalar içine girmekte, Müslümanlar arasında kapanmaz yaralar açılmakta ve Müslümanların kanı oluk oluk akmaktadır. Yaşanan bu garipliklerin ana mihverinde akide yatmaktadır. Ne yazık ki kendilerini akide savaşçıları olarak görenler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Selef-i Salih'in Müslüman olarak kabul ettikleri insanları yorumlar ve tevillerle tekfir ederek İslam dairesini dışına çıkarmakta ve mürtet olarak kabul etmektedirler. İşte yetişkinler için konularla akaid dersleri adlı bu çalışma, akaid konularında doğru ve güvenilir bilgiler vermek ve iman ve akide konularında akla gelebilecek tüm sorulara gücü nispetince cevap olarak tarzda ele alınmış ve hazırlanmıştır. Ehli sünnet akidesi baz alınarak hazırlanan bu kitap, akide konusunda zihin bulanıklarının giderilmesine katkı sunacak ve okuyucuyu uç fikirlere kapılmaktan kurtaracaktır. Akidevi meselelerde İslam'ın vasat çizgisini ortaya koymaya çalışan bu kitabı önemle tavsiye ediyoruz, istifade edileceğini umuyoruz. Evet, birinci kitabımız bu şekildeydi. Şimdi ikinci eserimizle devam edelim. Hemen eserin künyesine bakalım. Kitabın adı Düşünce ve Pratikte İslami Hareket. Yazarı Şeyhmus Uğur, türü araştırma, konusu İslami Hareketin Mahiyeti, Yayın evi Dua Yayıncılık, basım yılı iki bin on dört ve basım yeri İstanbul. Peki bu kitap nelerden bahsediyor? Özetle şimdi buna bakalım. Bu kitap öncü ve özgün bir İslami hareketin mahiyetini ortaya koyan bir çalışmadır. Yazar Şeyhmus Uğur, Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye çerçevesinde sahih İslam düşüncesi ekseninde tasavvur ettiği İslami hareketin resmini çizmeye çalışıyor. Yazar bu kitapta İslami hareketin anayasası, İslami hareket ve Siyer-i Nebi, İslami hareket ve alimler, İslami hareketlerin doğuşu, İslami hareketin varlığı ve konumu, İslami harekette kadrolaşma, İslami hareket ve şura, İslami hareket ve liderlik, İslami harekette fert olmanın mantığı, İslami hareketin önündeki engeller, İslami hareket ve vahdet meselesi gibi çeşitli başlıklarda zihninde tasavvur ettiği İslami hareketi resmetmeye çalışıyor. Kitabın içeriği özetle böyle. Peki bu kitap neden okunmalı? Şimdi bu soruya cevap vermeye çalışalım. Kuşkusuz bütün İslami hareketler sosyolojik bir arka plana sahiptirler. İslami hareketlerin ortaya çıkmasına zemin hazırlayan etkenler o hareketlerin içinde yaşadığı coğrafyanın siyasi, tarihi, kültürel ve sosyal dokusuyla yakından alakalıdır. Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Seniyye'ye aykırı olmayan bütün düşünce ve anlayışlar ümmet için birer zenginliktir. Mesele bir şahs-ı manevi etrafında toplanarak İslam'a ve Müslümanlara hizmet etmektir. Allah'ın rızasına giden yolda bütün güç ve imkanları seferber ederek hareket halinde olmaktır. Yazar Şeyhmus Uğur'un kaleme aldığı bu eser, birlikte hareket etmenin keyfiyetini ve İslami mücadelede fertlerin manevi gelişimleri için yapmaları gerekenleri ve İslam ümmetinin ufkunu ve geleceğini adeta rehin alan sığ ve kıt anlayışlarla beslenen kör taklitçilik, taassup, mezhepçilik, tekfircilik gibi uç fikirlere karşı takınılması gereken tavrı ortaya koyması bakımından önem arz etmektedir.
Tebliğ ve davet çalışmalarında izlenmesi gereken yola ve bu yola bu yolda karşılaşılacak sorun ve sıkıntılara karşı takınılacak tavra ilişkin önemli mesajlar veren bu kitabı ısrarla tavsiye ediyoruz, okunmasını istiyoruz. Evet aziz kardeşler, bu programda iki eser takdim ettim. Bunların birincisi Naşit Tutar'ın kaleme aldığı Akaid Dersleri, ikincisi de Şeyhmus Uğur'un kaleme aldığı Düşünce ve Pratikte İslami Hareket isimli çalışmaydı. Böylece sözlerimizi burada noktalıyoruz. Bir başka programda tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.